Kasaba doktorunda babasını kaybettikten sonra doktor olmaya karar veren yetenekli ve gelecek vaat eden Ömer, Deniz Can Aktaş ile kendini hayat kurtarmaya adamış efsane cerrah Hakan'ın, Ozan Akbaba, şehre uzak bir belde hastanesinde yollarının kesişmesiyle yaşananlar ele alınacak. Hakan Hoca, Ömer ve idealist Doktor Leyla'yı, Hazal Subaşı, bir araya getiren bu kasaba hastanesinde, insanlara yardım etmek için elinden geleni yapan 3 doktorun hikayesini yansıtmakta olan dizi final mi yapıyor? Yayın günü cuma olan dizi birçok rakibi ile reyting ile rakip bile olamamaya başladı. 21 Ekim 2022 Cuma gününün reyting sonuçları açıklandı. Cuma günü reyting birincisi Yalı Çapkını olurken onları Yalı Çapkını 10,74. 6 Arka Sokaklar 4,53. 9 İyilik 3,61. 13 Yalnız Kurt 2,77. Ve Kasaba Doktoru Yalnız Kurt dizisinin altına kalarak günü sonuncu bitirdi. 24 Kasaba Doktoru 1,65. Peki dizi final mi yapacak? Bizler dizileri çok beğenip izlesek bile bu dizilerin bir de maddi bölümü vardır. Bir dizi çok izlenirse çok kişiye ulaşmış olur. Böylece dizi daha çok sponsor ya da reklam alarak hem kanal hem de yapımcılar kazanır. Kasaba Doktoru reytinglerde şu an çok kötü gitmekte. Böyle giderse dizi 4 bölüm daha yayınlanmadan final yapar. Bu tüm diziler için geçerlidir. Mahkum dizisi reyting alamadığı için 31. bölümü ile final yapıyor. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.